Maraş'tan bir haber geldi. Maraş'tan bir haber geldi. Dediler ki Meyrik ölmüş. Dediler ki Meyrik ölmüş. Keşke Meyrik ölmeseydi. Keşke Meyrik ölmeseydi. Oy Meyrik, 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 can kurban sana Meyrik. Ben hayran sana Meyrik, oy oy Meyrik, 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 can kurban sana Meyrik. Ben hasretim sana Meyrik, oy.
Bu kadar.
Bu kadar yeter oğlum, ne her dakika. Rastlarsan gözleri yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne, senin kadar kimse sevmiyor anne. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne, senin kadar kimse sevmiyor anne. Annem, annem, anneciğim. Yeter oğlum. Sen beni iyice bunalıma sok.